Türkiye'nin olası Suriye harekatını değerlendiren Yapıcıoğlu, yapılması gerekenin askeri müdahale değil, savaşı bitirecek adımlar atmak olduğunu vurguladı. Suriyelilerin geri dönüşü meselesini de değerlendiren Yapıcıoğlu bir kez daha bölgedeki demografik yapının korunması gerektiğini belirtti. Yapıcıoğlu, Türkiye-Yunanistan arasındaki gerilim hakkında da konuştu.
Türkiye'nin Suriye'ye yönelik sınır ötesi harekatı ve mültecilerin geri dönüş meselesi gündemdeki yerini koruyor. Muş'ta basın mensuplarıyla bir araya gelen HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu konuya dair değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye bu Suriye'den kaçıp Türkiye'ye sığınan muhacirlerin oraya geri gönderilmesini, oraya geri gitmesini istiyorsa yapılması gereken şey bir askeri müdahaleyle onlara bir alan açmak değil. Yapılması gereken şey şudur: oradaki savaşın bir an önce bitmesini temin edecek adımlar atmak, orada sulh ve sükunetin yeniden avdet etmesini temin etmek, bu konuda yardımcı olmak ve o vatandaşlardan, yani Suriye vatandaşlarından her birinin terk ettiği kendi memleketine, kendi köyüne, kendi mahallesine, kendi şehrine, kendi evine, kendi tarlasına, bağına, bahçesine yeniden kavuşmasını temin etmektir.
Askeri harekat yapılması düşünülen bölgedeki demografik yapıya işaret eden Yapıcıoğlu, böylesi bir durumun bölgeyi istikrarsızlaştıracağı konusunda uyardı.
Suriye'nin en güneyinden kaçmak zorunda kalan, buraya gelen kişiyi siz Suriye'nin en doğusuna ya da kuzeyine ya da batısına, farklı bir yere, başkasının evine yerleştirirseniz siz doğru bir iş yapmış olmazsınız. Siz kısa vadede size sığınmış olan, sizden yardım bekleyen, can güvenliği için o toprakları terk eden insanları bazı yerlerin demografik yapısını değiştirmek için bir fırsata çevirirseniz yanlış yapmış olursunuz. Doğru yapmış olmazsınız.
Yapıcıoğlu, içeride ve dışarıda atılacak adımların meşruiyet zemininin olması gerektiğini vurguladı.
Demografik yapının değişmesini sonuç verecek herhangi bir adım atmak kısa vadede karlı gibi görünse de uzun vadede oradaki istikrarsızlığı arttıracaktır. İçeride veya dışarıda, İç meselelerle ilgili ya da uluslararası meselelerle ilgili herhangi bir adım atılırken mutlaka meşruiyet zemininde kalınmalı ve mutlaka hukuk çerçevesinde, evrensel hukuk prensipleri içerisinde hareket edilmelidir. Bizim söylediğimiz budur. Başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Ve Suriye ile ilgili yapılması gereken en önemli iş de bize göre oradaki iç karışıklığın ve savaşın bir an önce bitmesi için çaba sarf etmektir.
HÜDA PAR Genel Başkanı son dönemde Yunanistan'la yaşanan gerginliğe dair de konuştu.
Birileri sanki Yunanistan'ı bazı konularda cesaretlendirip özellikle ortamı germe konusunda tahrik ve teşvik ediyorlar. Yunanistan bu oyunlara gelmemelidir. Eğer gelirse Belki Türkiye'ye zarar verebilir ama kendisi de mutlaka zarar görecektir. Ve en büyük zararı da kendisi görecektir. En büyük zararı kendisi görecekken birileri sadece onu tahrik etti veya sırtını sıvazladı diye bu maceraya girmemelidir. Her iki halkın da zararına olacak adımlardan şiddetle kaçınılmalıdır diye söyleyebilirim.